Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Bugün yepyeni bir seriye daha başlıyoruz ve Rust oynayacağız. Karşımda tabii ki Ahmet var. Ahmet, bu hal ne yahu? Şu taş tutalım da evet, evet, şu an iyi.
Haluk abi.
Fazla ileri falan çıkma.
Haluk abi.
Dur lan.
Çıplağım ben abi.
Evet, durumumuz pek hoş değil. Hiç açık bir durumda değiliz Ahmet. Biz niye bu haldeyiz lan? İnsan bir şey verirdi bari, bir atlet, bir don, bir pantolon.
Haluk abi atlet önemsiz de ya, bir donumuz olsa iyiydi bence.
Vallahi bir don olsa vallahi çok iyiydi. Bu konuyu bir an önce çözmemiz lazım. Bana göre önceliklerimizden bir tanesi pantolon.
Pantolon bulmak Haluk abi.
Aynen, evet arkadaşlar, yepyeni bir Survival serisi daha oynuyoruz. Rust gerçekten çok hoş bir oyun.
Aynen.
Bana göre güzel bir survival. Ve hızlı bir şekilde ne yapacağız?
Aynen abi. Haluk abi hızlı bir şekilde gelişeceğiz abi.
Taş toplayacağız. Aynen.
Haluk abi istersen hızlı bir şekilde taş toplayıp ağaç kıralım.
Efendim. Aha.
Ağaç şey yapalım.
Hemen kendimize bir ev falan yapmaya çalışalım.
Güzel bir ev yapalım Haluk abi.
Ve daha sonra giysi yapalım.
Özellikle bir tane pantolon olsa iyi olur.
Evet. Aynen. Mutlaka onu mutlaka yapmamız lazım.
Aynen abi, yoksa ayıp yani.
Yani bu halimiz hiç hoş değil.
Haluk abi bir de balta falan da yapmamız gerekiyor bizim yani.
Efendim. Ya bayağı bir edevat lazım.
Aynen aynen.
Hop şöyle inelim. Bir de bu ağaç değil mi? Ağaç kıralım.
Aynen aynen aynen.
Oh şöyle aman aman gelsin bakalım.
Oh oh oh.
Ulan halimize bak, taşla ağaç kırıyoruz be.
Herkes yapamaz Haluk abi bunu.
Tam taş devrini yaşıyoruz.
O değil mi Haluk abi, taş devri oluyor.
Taş devri gibi baksana şu hale bak ya, dışarıdan seyreden insan ne der?
Vallahi.
İki tane çıplak adam taşla odun kırıyor.
Çıplak. <laughs>
Haydi bakalım.
İnsanları korkuturuz. Haluk abi bu arada şey buldum.
Ne buldun?
Kumaş. Yani kendime pantolon yapabilirim ben.
Oo. Hadi paylaşalım onu.
Al.
Ulan tek başına yedirmezler o kumaşı sana. Bak kafana geçiririm şunu abi. Şöyle ayarlayayım. Oo.
Oo.
Şöyle valla iki geçirsem var ya yeter.
Haluk abi.
Efendim.
Abi yapamadım.
Niye yapamadın?
Hem level lazım. İkinci seviyeye ulaşırsam Haluk abi şey yapabiliyorum.
Ha?
Yapabiliyorum. Haluk abi yani yerde dolan böyle bitkiler var Haluk abi. Belli oluyor zaten. Kendini belli ediyor Haluk abi.
Ha?
O bitkileri alırsan kumaş çıkıyor.
Oo.
Yani çok kendini belli ediyor yani. Bayağı belli ediyor yani. Anladın? Belli ediyor yani. Belli ediyor.
Arkadaşlar bu oyunu oynamadığım için bayağı bu oyunda cahilim. Ahmet'in birazcık tecrübesi var az çok.
Aynen.
Artık o bize yardımcı olacak.
Az çok oynadım Haluk abi ben.
Şimdi her taşla kırılmıyor galiba, değil mi?
Her taş kırılmıyor Haluk abi. Böyle biraz koyu olacak yani.
Heh.
Değişik bir renge sahip Haluk abi. Değişik bir kıvama sahip taş. Öyle taşlar kırılıyor çünkü çok denedim ben. Diğer taşları kırmaya. Hatta sinir krizi geçirdiğim anlar bile oldu. Ama sonradan anladım Haluk abi. Bu taşların kırıldı.
Keşfettim yani, bu taşları kıracağız.
Aynen abi.
Haluk abi ben bayağı bir 5-6 katlık evler falan da yaptım.
Ha. Ha.
Yani bayağı güzel şeyler yaptım ben aslında.
Şimdi ne lazım toplamamız gereken? Şimdi tahta aldık.
Aynen.
Taş da bayağı alıyoruz.
Evet.
Şöyle gelelim. Ha.
Haluk abi ben kendime pantolon yapıyorum Haluk abi. Haluk abi.
Bize
<laughs> Vallahi Haluk abi.
ayıp lan. Hep bana hep bana var mı?
Herkes kendini düşünecek Haluk abi burada. Burası survival.
Olmuyor böyle ya. Bu mu takım çalışması? Bu mu arkadaşlık?
Haluk abi kusura bakma, arkadaşlık bir yere kadar, tamam mı? Ha, sen de beni anla Haluk abi.
Vay vay böyle olduk ha. Böyle olduk ha. 2 dakikada sattın bizi be.
Ama Haluk abi şey lazım yani, ikinci seviyeye ulaşman gerekiyor. 30 tane kumaşa, 30 tane kumaşın olması lazım. Ve bir tane XP, bir XP kazanman gerekiyor. Anca öyle.
XP, XP, XP.
XP'de ağaç keserek falan. Hah, Haluk abi.
O bir şey aldım. Kumaş, ha kumaş geldi.
Ne aldın Haluk abi? Haluk abi burada bir tane daha kumaş var.
Bir dakika.
Almak istersen.
Geleyim.
Nerede Haluk abi sen? Haluk abi seni kaybettim.
Aha imdat, imdat, imdat geliyorum ha. Bir dakika.
Heh, seni gördüm Haluk abi. Buradayım. Zıplıyorum.
Geliyorum. Evet.
Aa bak mesela bu da bir tane kumaş. Kenevir lifi diyor.
Vay.
Kenevir lifi diyor ama bu da bir kumaş.
Olsun alalım. Kumaş kumaştır. Şu an hani oturup da bir şey seçecek halimiz yok. Kumaş seçecek halimiz yok.
Vallahi öyle Haluk abi.
Model beğenecek değiliz.
Burada ben bir tane daha buldum Haluk abi bu arada.
Bu mağdur vaziyetten mi kurtulalım?
<laughs> Ve Haluk abi biz ve Haluk abi metal cevheri var, tamam mı Haluk abi?
Ha?
Onları pişirdiğimiz zaman metal çıkıyor. Şey gibi ark var ya Haluk abi, ona benziyor.
Evet.
Ben metalden level 2 oldun mu?
Of level 2. Level 2 oldum.
Bir tane XP kazandıysan Haluk abi bir tane pantolon yapabilirsin.
O deri bir şeydi. Ahşap mızrak balık tuzağı altta çıkıyor. XP artı 1.
Çıkıyor mu? Haluk abi ben pantolonumu giydim bu arada.
Vay be.
Tabii Haluk abi bizde böyle ortam ya.
Sen şahane. Valla sen yırttın.
<laughs> Vallahi ben ortaya zarar vermekten kurtuldum.
Bir dakika şöyle gidelim. Bir dakika çekil kardeş şuradan. Şuradan yapıştıralım iki tane daha. Oh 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 oh.
Yapıştır abi. Ve Haluk abi orası kırılırsa eğilerek vur Haluk abi.
Efendim. Eğilerek bir dakika.
Aynen.
Ha. Ulan. Nupluk yapıyoruz ha şurada.
Aynen. Ne oldu?
Ha. Şöyle yapıştır. Yapıştıralım. Kıralım. Alalım ne varsa.
Aynen abi.
Güzel. Bunları da toparladık.
Haluk abi benim 600 tane taşım olmuş.
Oh. Vallahi takdir ettim yani.
Metal cevheri falan.
600 taşı taşıyabiliyorsun ya.
Vallahi Haluk abi biz taşıyoruz yani. Bizde ortam böyle.
Vay sen de ortam baya güzel.
<laughs> Abi biz ağaç keselim yani. Akşam Haluk abi biliyorsun değil mi? Kurtlar ve ayılar var.
Ha, sıkıntı olabilir diyorsun yani.
Onlara yaklaş. Yani ben olsam pek onlara yaklaşmak istemezdim. Özellikle ayı biraz tehlikeli oluyor.
Evet, ayı olayını sevmedim.
Yani
Ayı konusu gerçekten problem olma ihtimali oldukça yüksek. O takdirde ben de pantolon yapabilir miyim?
saldırabilirsin.
Bir bakayım şimdi.
Haluk abi pantolon yapabilirsin. Seviye 2 olduysan ve bir tane XP'in varsa crafting'e giriyorsun Haluk abi.
Şu crafting'e giriyoruz değil mi? Crafting'e girdik.
Haluk abi bak.
Heh.
Crafting'e girdin ya. Bekle ben de hatta bir açayım crafting'i.
Evet. Sen de aç crafting'i.
Bakıyorum nerede? Bakacağım Haluk abi 2 dakika.
Bakalım şöyle.
Clothing diye bir yer var Haluk abi. Clothing.
Crafting. Heh.
Bastım Haluk abi.
Bastım oraya. Heh.
Orada locked var.
Çuval pantolon var.
Evet Haluk abi, ona çift tıkla. Yan tarafta bir tane unlock öyle bir şey yazacak Haluk abi.
Evet. Evet, bir XP istiyor galiba.
Evet Haluk, ona bas. Bastım Haluk abi.
Bastım.
Şimdi üst tarafta available diye bir yer, available var Haluk abi.
Evet.
Oradaki pantolonu çift tıkla.
Evet, pantolonumu herhalde yaptım.
Herhalde olmuş olabilir Haluk abi.
Tamamdır.
Haluk abi şimdi inventory'ne gir.
Bakalım. Inventory'e gideyim. Orada olması lazım.
Çıplak çıplak dolaşma gözümün önünde.
Ah, şöyle koyalım. Aşağıya koyacağız herhalde.
Evet.
Evet ve pantolonumu giydim.
Oo, Haluk abi oldu.
İşte tamam bu ya.
Evet Haluk abi. Görmek zorunda değilim seni yani.
Lan çok kötüydü lan. Yani ulan ne böyle dolaşıyoruz ortalıklarda deli gibi.
Cıbıldık cıbıldık. Cıbıldık cıbıldık.
Oh be. Tamam bak şimdi rahatım.
Vallahi.
Şimdi bundan sonra evim evi ne gerekiyorsa yaparız lan, olmuyor lan.
Vallahi yapmamız gerekiyor Haluk abi.
Vallahi güzel oldu. Şimdi taşımız var.
Evet.
Odunumuz var.
Yani.
Bundan sonra artık yavaş yavaş güzel bir ev yapalım.
Aynen abi. Haluk abi bu arada biz yavaş yavaş balta falan da yapmamız gerekecek biliyorsun değil mi?
Balta yaparız ya. Baltanın kralını yaparız. Dur şöyle.
Ve ev yapmamız gerekecek. Çünkü Haluk abi ev yapmazsak kurtlar kıçımızı ısırır Haluk abi.
Evet.
Kıçımızı ısırmasını istemiyorsak.
Akşam olmadan bir şey yapmamız lazım değil mi?
Aynen Haluk abi, ben çok mükemmel bir şey olmasa bile.
Ya ilk etapta böyle bizi bir kurtarsın. Daha sonra gerekeni yaparız.
Aynen.
Bu da aynı bir survival gibi değil mi? Yavaş yavaş gelişeceğiz.
Haluk abi işte ben bunu çok seviyorum yani. Böyle yavaş yavaş gelişmeyi çok seviyorum. Ve o yüzden severim ben bu böyle oyunları. Direkt bir yandan full set.
Ulan şöyle kırıl.
Kıramadım Haluk abi. Abi gel istersen.
Kıramadım lan. Aa.
Bak bu kısma gel Haluk abi. Benim olduğum kısma gel.
Geldim senin yanına geldim.
Eğilerek kır Haluk abi buraya.
Heh.
Heh, oluyor mu?
Oluyor be. Allah Allah. Lan şurada bir taş kıramayacak mıyım ağız tadıyla canım be? Tamamdır. Kırdık. Bayağı bir taş aldık herhalde. Şimdi ne yapacağız? Ev yapacağız.
Haluk abi.
Ya çok da ayaküstü olmasın değil mi?
Aynen aynen.
Şimdi bir de diğer oyuncular da var.
Haluk abi bir kişi katıldı yani. Sol altta mı ne bir yerde gördüm.
Gelenler gidenler olacak da şu an daha birileriyle savaşmak için çok daha neyiz?
Aynen. Daha şu andan değiliz yani. Daha hiçbir şey yapamayız.
Yani evet. Güzel bir tabir oldu. <laughs> Çok dandik bir durumdayız. Daha hiçbir şeyimiz yok.
Haluk abi ben seviye 3'e çıkmak istiyorum. Çünkü taş balta yapmak için o yüzden kırıyorum bunları. Yoksa ihtiyacım olduğundan değil de. Yani.
Adam karşımıza şimdi tüfekle çıkacak. Biz elimize taşla onu saldıracağız. Aa, ne süper olur ha.
O adam tüfekle çıkacak. Biz gideceğiz taşla adamı vurmaya çalışacağız.
Vallahi.
Değil mi? Bayağı öyle şeyler var çünkü videolarda görmüştüm. Tüfek müfek bayağı bir şeyler oluyor bu oyunda geliştiğin zaman.
Tabii canım Haluk abi. Tüfek müfek yapabiliriz. Şu yüksek kaliteli metallerden mi oluyor?
Ha.
Metalden mi oluyor bilmiyorum da. Hayatımda hiç daha silah yapamadım ben. Çünkü çok az oynadım ben de Haluk abi yani. Haluk abi bu arada ben çok acıktım yani. İstersen ormana biraz girelim.
Dur lan şöyle dur. Ha.
Yerlerde mantarlar falan var Haluk abi. Onlarla karnımızı doyurabiliriz.
Öyle mi?
Aynen aynen.
Tamam o zaman gidelim. Bunu da bitirdik zaten hadi. Şimdi o zaman orman tarafına mı gidiyoruz?
Tamam gel Haluk abi. Orman tarafına gidelim Haluk abi. Ben çok koşmamaya çalışacağım.
Yok ben de koşmuyorum.
Çünkü açlığım falan azalabilir. Sonra daha susuzluğumuz falan var, canımız var. Onların azalmaması lazım Haluk abi aynen.
Sıkıntı yaşamayalım değil mi?
<clears throat>
Güzel güzel geliyoruz. Şimdi orman iç taraflarında mı yapalım evi? Şimdi yiyecek yiyeceğiz de ondan sonra ben şu gece vakti çok dışarıda kalmak istemiyorum.
Orman evet. Ben çok kalmak istemiyorum.
Bir an önce bu konuyu çözelim seninle beraber.
Evet. Aynen abi aynen. Biraz odun kesiyorum.
Aynen değil mi? Efendim?
Aynen. <laughs> Evet biraz odun keselim.
Hadi kıralım şöyle biraz daha kıralım.
Çünkü ev yaparken oduna bayağı bir oduna ihtiyacımız olacak.
Değil mi? Bayağı bir kasacak bize. Şöyle biraz da alalım, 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 alalım.
Haluk
Hop.
abi ben baltayı neden istiyorum biliyor musun?
Neden?
Çünkü balta Haluk abi daha çok odun almamızı sağlıyor ve kaybolmamamız lazım.
Ha?
Kaybetmeyelim birbirimizi. Sen
Ulan öyle diyorsun, tavşan gibi kaçıyorsun lan. Neredesin? Dur bekle.
Haluk abi yani ne yapalım? Açlıktan ölüyorum.
Vallahi adamı yerler şimdi karşı bir ayı çıkacak göreceksin sen.
Haluk abi de orman içinde ayı olur mu? Olabilir değil mi?
Olur niye olmasın lan? Ormanda ayı olmaz mı?
Ayının kafadan taşı bir atarım Haluk abi kafasına ayının ölür.
Ayı, kurt, of. Ha, öldürürsün tabi tabi. Muhakkak garanti.
Orada bir yapı var zannettim de.
Evet.
O Haluk abi üstte değişik bir şey var uzun. Karşı tarafta.
Hayırdır? Bakalım.
Bilmiyorum ki.
Araştıralım.
Ama uzak yani biraz. Baraja benziyor. Değişik bir şey yani. Saçma. Aynen.
Abi, biz bir an önce bir ev kurmaya başlayalım bak.
Aynen Haluk abi biz ev kur...
Sıkıntı yaşayacağız sonra.
Haluk abi ev var orada.
Ev mi var?
Ev mi? Bir tane yapıya benzeyen bir şey var.
Ha, birisi olmasın sonra orada bak ha.
Bilmiyorum. Varsa da döveriz. Sıkıntı mı yani?
Döveriz değil mi? Taşla dalarız. Sen taşla ben taşla yararız kafasını.
Adam çıkar silahla karşımıza.
Ha.
Yani Haluk abi düşüneceğim.
Efendim.
Bir adamın silahı varsa büyük ihtimalle böyle zırhı, güzel zırhı falan da vardır diye düşünüyorum. Ve
Ve büyük ihtimalle o adam bizi öldürür.
yani büyük ihtimalle.
Yani bunun da hesabını yapabiliyor olman lazım.
<laughs> Ve evi de metalden olabilir mi? Yoksa taştan mıdır yani? Bak öyle gördün mü Haluk abi evi?
Evet.
Sanki bu bir eve benziyor. Yapı da.
Yapı da yani.
Oo. Haluk abi çok güzel bir yere ev yapmış bu arada söyleyeyim.
Geliyorum.
Baksana abi.
Geliyorum. Bir dakika. Bakalım. Şöyle bir inceleyelim.
Haluk abi bak buradan suyunu karşılayabilirsin.
Haluk abi.
Geldim. Suya geldim şöyle.
Haluk abi mesela böyle deniz suları değil de böyle nehir suları gibi yerlerden su içersen iyi olur.
Heh.
Çünkü zehirleniyorsun deniz suyuyla.
Bir dakika. Elime taş varken mi içemiyorum?
İçebilirsin Haluk abi. Biraz daha derine gideceksin.
Ha.
O çıkıyor. Haluk abi çıkmadı mı sende?
Çıkmadı.
Nasıl çıkmadı ya?
Allah Allah.
Şöyle sen yüzüyorsun Haluk abi.
Şöyle çıkalım. Su istiyorum.
Haluk abi böyle beyaz bir nokta gibi bir şey çıkarsa olur. İşçi yazısı çıkması zorunda değil yani.
Heh, tamam. Çıktı, evet, içtim.
Çıktı mı? Tamam Haluk abi. Haluk abi bu adam çok güzel bir yere ev yapmış.
Vallahi yeri süper.
Tam nehrin kenarına.
Şahane bir yere yapmış.
O yüzden biz buranın karşısına yapmayalım istersen.
Çok ya, buna çok yakın olmayalım dediğin gibi.
O zaman biraz ilerleyelim Haluk abi buradan.
Biraz ilerleyelim, gel.
Oradan mı gidelim?
Oradan gidelim.
Nerede? Buradan mı oradan mı?
Gel, çok komşu olmayalım.
Tamam Haluk abi. Bence yoksa bizi yağmalayabilir. O da kötü olur yani.
Vallahi her şey olur. Çok yakında olmayalım. Şu an birazcık ileride bir yere ev yapalım efendim.
Aslında Haluk abi biliyor musun? Haluk abi aslında böyle... Oo, karşıda bir ev daha var. Haluk abi burada bayağı evler var yani. Burası boş değil.
Evet, burası biraz bize sıkıntı verecek gibi görünüyor ya.
Sıkıntılı. Aynen abi. Abi bir şey daha söyleyeceğim. Aslında biz odundan değil de taştan bir ev yapsak çok güzel olacak ama.
Ama işte o taşımız yeter mi o kadar?
Aynen aynen.
Yetebilir mi? Ne dersin?
İşte taş yetmez. Aa, o Haluk abi mantarlar var.
Ne oldu?
Mantarlar of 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 abi götürdüm.
Oo.
Ben götürdüm hepsini.
Götürüyorsun da biz götüremiyoruz.
Ben aldım hepsini. <laughs> Açtın. Kötü mü sen Haluk abi açtın?
Efendim? Açlığım yani. Daha henüz ölmem.
<laughs> Haluk abi merak etme yani açlığın artarsa sana ben veririm biraz mantar.
Bir 5-10 dakika daha yaşarım.
Haluk, istersen böyle dandik mandik de olsa bir ev yapalım istersen Haluk abi.
Evet, burada çok dolaştık lan. Yapalım yapalım ya. Bu da valla başımız ağrıyacak ha.
Vallahi Haluk abi. Haluk abi o oyunu bitireceğiz. Bölümü bitireceğiz, hala şey yapmayacağız.
Evet, ilk bölümü daha ev başlamış bile olmayacağız ha.
Aynen aynen.
Neredesin?
Haluk abi buradayım.
Hu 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 hu.
Buralarda bir yerdeyim Haluk abi, sakın beni kaybettiğimi söyleme.
Vallahi bak kafanı ezerim ha. Pekmezini akıtırım.
Haluk abi neredesin sen?
Neredesin? Neredesin?
Haluk abi.
Efendim ha. Ulan ne yapıyorsun oralarda?
Evet. Gördün mü beni Haluk abi?
Evet.
Tamam iyi süper. Haluk abi.
Efendim.
Beni kaybettin.
Ya durmuyorsun bir an yerinde ki. Heh.
<laughs> Buldun beni. Heh.
Buldum, gel.
Haluk abi bak. Bak burası nasıl?
Hadi yapalım şuraya bir şey.
Hayır, hayır yani dandik de olsa bir ev yapmak istiyorum da şu an o yüzden.
Hadi lan başlayalım artık.
Haluk abi bekle, daha inşa planı falan yapılacak bilmiyor musun?
Oo, ben öyle şeyler uğraşamam ayrıntılarla. Ben pataküte evimi yaparım kardeşim ya. Ne yok yok inşaat planı yok, belediyeden izin al.
Yok git yapıya bilmem ne. Ben öyle şeyler gelemem lan dağın başında.
Haluk abicim yani evin olmasını istiyor musun?
Efendim. İstiyorum.
O zaman bunları yapmak zorundasın kardeş.
Burada gireceğiz herhalde. Ahşap çift kapı. Ha, inşa planı.
İnşaat planı ben yaptım Haluk abi. Yapıyorum yani.
O zaman ben yapmayayım onu.
Sen yapmak istiyorsan yaparsın canım.
Alet dolabı. Neymiş bu? Ahşap çift kapı. Ahşap kapı.
Haluk abi aşağı çift kapı mı olsun tek kapı mı olsun?
Pencere. Ya tek kapı yeter ya. Ne yapacağız şimdi çift kapıyı?
Bence de. Ne yani ikimiz aynı anda mı gireceğiz?
Ahşap kapı.
Tamam Haluk abi ben yaptım.
Craft değil mi?
Ha?
Craft diyoruz değil mi?
Ahşap kapı. Evet Haluk abi craftlarsan olur.
Evet. Craftladık.
Haluk abi ben yapıyorum abi.
Güzel oluyor. Kapımız oluyor.
Oo.
O şeyi nasıl yapacağız?
Neyi?
Duvarları muvarları sen o şeyi yapınca mı? Neydi o?
Haluk abi ben inşaat planından yapılıyor o duvarlar falan.
İnşa planı. O zaman ondan da yapayım ben ya. Olmuyor böyle.
Vallahi yaparsan güzel olur. Haluk abi biraz daha büyük yapayım değil mi? Biraz daha büyüteyim.
Efendim?
Ha?
Binaları inşa etmek için kullanabilirsiniz diyor. Efendim?
Biraz daha büyüteyim mi burayı?
Büyüt.
Haluk abi bende odun bitti.
İnşa planı nasıl yapılıyordu? Bir dakika.
Haluk abi bak nasıl yapılıyor biliyor musun? İnşaat planı.
Evet.
Kağıt, ilk kağıdı craft etmen gerekiyor Haluk abi.
Ha evet.
Sana yapayım mı?
Tam craft olayına alışamadım.
Haluk abi. Ben bir tane kağıt yaparsan olur.
Efendim. Kağıt yapalım. Kağıt yapalım da kağıt nereden yapacağız?
Nerede? Common diye en üst kısımda bir tane yer var Haluk abi. Orada 3. sırada bende yani. Common'a bastım Haluk abi.
Vay.
Oralarda bir yerde kağıda benzeyen bir şey var.
Kağıt harita. Not. Ha tamam buldum buldum.
Yani kağıda benzeyen bir şeyler var. Buldun mu Haluk abi?
Buldum.
Süpersin abi.
Şimdi onu craft edeceğiz.
Haluk abi.
Efendim.
Biri
Evet.
bir hayvanı
Ha.
silahla öldürdü.
Şimdi bunun iyi tarafını pek bulamıyorum da kötü yönlerini değerlendirirsek bayağı bir çıkacak sonuçlar var.
Evet.
Birilerinde silah var.
<laughs> Evet, onu biz anlamış durumdayız şu an.
O hayvanı öldüren başka insanları da öldürebilir. Bizi görürse haydi haydi öldürür.
Yani
Olay sıkıntılı, bayağı bir sıkıntılı.
vallahi Haluk abi korktuğumuzdan değil de seri çabuk bitmesi onu istiyoruz değil mi Haluk abi?
Evet, ilk bölümde ölmeyelim.
Haluk abi helikopter sesini duyuyor musun?
Evet.
Karşıda helikopter var.
Bu helikopter olayı nedir?
Haluk abi mesela o şey yani ismini tam nasıl deniyor bilmiyorum da. Ne derler ona? Tam çıkaramadım yani. Aklıma geldiği zaman sonra söylerim.
Ha. O.
Tam ben hiç rastlamadım şu helikoptere, o yüzden.
Kapımız burada.
Haluk abi biri daha katıldı bu adaya.
Efendim. Gelen, ama bizi gören geliyor ha.
Haluk abi valla bizi gören av zannediyor. Avlayası geliyor.
Vallahi yani ben de olsam bizi görsem öldüresim gelir yani. Şu halimize baksana.
Elinde iki tane taşı olan böyle iki gariban orada böyle ufak bir ev yapmaya çalışıyor.
Vallahi Haluk abi tam garibim değil mi?
Allah çok güzel. Al temizle ya. Al sen tak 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 indir.
Vallahi yazık lan.
Ya şu an kendime acıdım. Şimdi tamam, inventory'den çıkalım. Ha. Şeyimiz geldi.
Aynen Haluk abi. Haluk abi yani bu ara bu ilk bölümü bir evsiz tamamlamayalım. Onu istiyorum ben şu an.
Şimdi buradan aldık.
Amacım o.
Şey tamam.
Ne?
Yaptım.
Ne yaptın Haluk abi?
Planı yaptım.
Ben balta yaptım Haluk abi.
Şimdi planlı mı yapacağız evi?
Evet Haluk abi, planla yapacağız şimdi.
Şimdi bir dakika.
<gasps> Haluk abi domuz varmış, tamam bir an.
Efendim. Ne var?
Domuz.
Vay. Süper ya.
Haluk abi domuz öldürdüm.
Oo, yani et geliyor bize ha.
Oo! Vallahi et geliyor. Domuz eti ama olsun valla.
Olsun olsun artık yani şu ortamda Rust'ta artık domuz eti, inek eti diyecek halimiz yok.
Vallahi öyle Haluk abi yani.
Ha, temel yapmayacağız biz. Biz ne yapacağız? Üçgen temel değil. Basamak temel, zemin, üçgen zemin, duvar.
Haluk abi Ceylan da vardı. Ceylan hızlı koşuyor ya.
Wow, duvar.
Duvar buldum Haluk abi.
Duvarı buldum. Çakalım şöyle bir duvar.
Süpersin. Haluk abi bayağı mantar aldım. Sonra domuz eti.
Efendim?
Mantar aldım. Domuz eti aldım.
İyisin ve valla et olayımız yani en azından kısa vadede bir sıkıntımız olmayacak.
Aynen aynen aynen. Ve Haluk abi unutma, bir yere de kapı girişi yapalım. Yani direkt güzel bir yere böyle kapı girişi yapsak.
Kapı girişi değil mi?
Aynen aynen.
Şimdi nereye yapabiliriz? Şimdi 3 yere duvar dizmeye başladım da.
Evet.
Kapıyı nereye koyarız? Şuraya ben bir duvar daha koyayım.
Bakayım Haluk abi ben de. Bir geleyim.
Sen bir gel. Ben şu köşeleri yerleştiriyorum duvarlardan.
Bekle. Haluk abi şimdi böyle olursa nasıl olur?
Bitti galiba ha.
Böyle olursa nasıl olur?
Bir bak bakalım.
Aslında Haluk abi böyle bir yer. Ha bekle böyle. Evet. Tek sorun Haluk abi çıkamayız. Başka bir sorun yok yani.
Değil mi?
Ay. Haluk abi aslında böyle bir yere mi olsaymış?
Ha.
Yani bilmem, öylesine bir yere yapalım istersen.
Öylesine bir yer yaparız.
Haluk abi burası olsun. Yani girip çıkması kolay en azından. Güzel olduğundan değil de aslında burası daha güzel gözüküyordu ama burası girip çıkışı daha kolay olur yani.
Tamamdır. Ha. Ya.
Burası olsun.
Şurası mı?
Aynen abi.
Şuraya yapacağız. Bir dakika, ben şimdi bir malzemelerime bakmam lazım. Neyim ne kalmış?
Haluk abi pencere yapalım mı?
Efendim?
Pencere.
Yapalım tabii.
Adamlar bize vurmaz değil mi?
Metal cevheri, yüksek kaliteli metal cevheri. O kükürt cevheri var.
Oo.
Taş var.
Tamam.
Ama galiba odun kalmamış.
<clears throat> Öyle mi? Bekle Haluk abi ben. Şimdi Haluk abi çıkın istersen.
Şimdi kapı şeyi var. Bir dakika çekiliyorum.
Oraya ben kapıyı yapayım Haluk abi. Yaptım abi.
Kapıyı yap. Wow, güzel oldu.
Senin kapın varsa Haluk abi kapıyı yapıştır.
Bir dakika.
Direkt yani.
Haluk abi tavanı da yapıyorum.
Efendim. Şöyle koyalım kapıyı. Ha. Bir dakika kapıya gelelim. Şuraya değil mi?
Haluk abi odun bitti Haluk abi bende.
Ha. Oo süper. Şimdi bende odun kalmadı. Odun keseceğiz.
Aynen aynen Haluk abi, odun kesmek zorundayız.
Ama ilk etapta en azından duvarlarımız, kapımız tamam oldu mu? Oldu.
Aynen abi.
Bir tepemiz açık. O da çok sıkıntı değil. Hava alır.
<laughs> Aynen Haluk abi.
Havadar olur. Havadar böyle bunalmayız. İçimiz sıkılmaz. Zaten ev küçük.
Yani değil mi? Evet evet.
Bak her zaman her işin iyi tarafına bakacaksın. Pencere şahane. Cam olmasa da.
Tecama olmayalım.
Düşün bak, gerçek hayatta böyle ev yapıyorsun. Kocaman pencereler var. Yani şunun önden bir ayı veya kurt geçtiğini düşün. Rahat rahat pencereye girip böyle kolunu koyacaksın.
Oo.
Ne haber koç diyebilir misin?
Haber koç. Vallahi Haluk abi aslında bir tane parmaklık var ya Haluk abi.
Evet.
Aslında onu video dışı mı yaparız bilmiyorum. Parmaklıklardan falan da yapalım çünkü insanlar
Şimdi parmaklık yaparız. Tavanı yaparız. Onun dışında ilk etapta evimiz falan tamam.
tavan falan lazım aynen. Gayet güzel Haluk abi evimiz şu an yani. Ben gayet beğendim yani.
Ben de beğendim.
Allah.
Şöyle çıkalım dışarıya.
Ben biraz odun toplayayım istersen Haluk abi.
Ben de geleyim dur.
Tamam abi gel sen de.
Oduna ihtiyacımız var. Oo, bir ağaç var karşımızda.
Vallahi odun.
Kocaman bir şey. Bundan bayağı bir şey çıkar ha.
Kocaman ağaç abi. Kesiyorum abi onu. Haluk abi bak.
Wow, balta yaptın mı?
Yaptım Haluk abi ben.
Odun lazım mıydı baltaya? Lazım olur herhalde.
Lazım. 200 tane odun, 100 tane şey taş.
O zaman ben... Oh, level 3. Level 3 oldum. Duyduk duymadık demeyeyim.
Oldu mu Haluk abi? Oo.
Matara yapabiliyorum. Küçük kese. Taş kazma. Taş balta. Oo tamam.
Onlar da bir şeydir canım.
Harika. Taş balta, taş kazma. Artık onları yapabiliyoruz. Vay. Bayağı bir geliştik ha.
Abi bayağı geliştik aslında yani.
Artık baltamı da yaptıktan sonra kim tutar beni?
<laughs> Abicim baltan olduktan sonra artık bitti. Oyun artık bitti.
Olay bitti burada. Bak bitti tabii.
Ama Haluk abi
Korkun benden. İsteyen tüfeğiyle gelsin, isteyen neyle gelsin. Yani demek evet biraz fazla oluyor bu da.
evet o kadar. Haluk abi açtım gel.
Şu.
Evet ikimiz girmeye çalışmamız <laughs> gerekiyormuş.
Bir dakika aynı. <laughs>
Gir abi sen. Lan ne kapatıyor?
Lan komedi yapıyoruz ha şöyle. Şöyle çık. Lan sen basıyorsun lan. Ya böyle kafa bulma ha.
Vallahi basmadım abi.
Böyle kafa buluyorsun ha.
Girdim abi. Zıplayarak gir abi.
Heh.
Aa bak ben kapatmadım gördüğün gibi.
Allah Allah.
Sanırım Haluk abi bak. Biraz uzun süre açık kaldığı zaman kapanıyor.
Şimdi ben crafting'e geleyim. Şimdi buradan tools muydu?
Ne oldu? Ne?
Ha. Taş baltaya bakıyorum değil mi? Taş balta yapmıştın sen de.
Taş balta, taş balta. Ben taş balta yapmıştım Haluk abi.
Şöyle taş balta. Tamamdır.
Abi süper be. Bir tane daha aldım abi.
Taş bir balta.
Haluk abi bak.
Efendim.
Parmaklıklarımız tamam. Parmaklıklarımızı da yaptım Haluk abi. Abi süper gitti. Abi evimizin güzelliğine bak be.
Evet.
Haluk abi.
200. O şey ihtiyacım var benim.
Ne oldu? Neye?
Oduna ihtiyacım var. Odunum yetmiyor.
Oduna mı?
Evet. Odunum yetmiyor.
Ne kadar ihtiyacım var Haluk abi?
200 toplamda bende 80.
200. Haluk abi bekle.
Biraz yani açığım var. Ulan alt üst yapacağımız nedir ki ya? Bu kadar şey için bu kadar malzeme.
Haluk abi atayım sana biraz odun. 400 tane atacağım da.
At bana biraz odun.
Bölmeyi bilmiyorum ya nasıl bölünüyor.
Vay.
Atıyorum.
Attım abi.
Heh.
Aldın mı?
Aldım galiba.
Süper abi.
Şimdi olayımız nedir? Crafting'e giriyoruz.
Evet. Abi.
Bir dakika.
Bir tane ateş yakayım istersen abiciğim.
Ha, craft yapalım. Evet, balta geliyor.
Oo abi balta.
Baltam geliyor, iyi.
Haluk abi.
Ama bir aletim olsa hiçbir şey yok elimizde lan.
Abi sinirimi bozmaya başladı bunlar.
Ne oldu?
Adamlar silahla ayı öldürüyor ya. Bu ne abi?
Silahla ayı öldürüyorlar.
70 metreden.
Bak moralini bozma, az kaldı. Baltayı yapan tüfeği de yapar.
Evet.
Azmeteceğiz, gelişeceğiz.
Balta yaparsak tüfeği de yaparız.
Yakın zamanda tüfeğimizi de inşallah yapacağız. Az kaldı.
Evet biraz sıkıntı ama. Haluk abi odun verir misin bana odunlarımı?
Arkadaşlar az kaldı. Odunlarını. Vereyim sana odunlarını. Nasıl veriyoruz? Yere at.
Öyle. Hadi bas abi.
Heh, attım.
Nerede?
Ya ben attım. Gerisini bilmem.
Evet.
O hava karardı be.
Haluk abi. Abi gözükmüyor.
Aldım.
Heh aldım abi tamam.
Şimdi şey yapmak lazım. Ateş falan mı yakalım?
Abi bir şey o yüzden istedim ya senden.
İyice hava karardı. Hı hı.
Bir tane ateş yapıyorum Haluk abi.
Bir ateş yak bakalım. Şöyle ateşin karşısına oturalım.
20 saniye bekle Haluk abi bari. Haluk abi bir de
Bekliyorum. Hadi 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 hadi. Bir dakika, benim şeyim nerede ya? Baltam nerede?
Haluk abi sonraki bölümlerde buraya üst kat yaparız Haluk abi.
Baltam. O şöyle. Büyütürüz burayı değil mi?
Tabii canım üst katımız olur. Değişik değişik.
Büyütürüz. Gayet güzel olur. Burayı bayağı bir geliştireceğiz seninle beraber.
Aynen abi aynen aynen. Bir kamp ateşimi yakalım.
Çok tatlı olaylar olacak.
Abi süper olacak ya. Çok güzel abi.
Şöyle ben bir evet. Baltamı elime alayım. Harika oldu.
Aynen abi.
Bundan sonra gerçekten güzel şeyler yapacağız seninle beraber.
İnanıyorum Haluk abi ben de.
Önemli olan şu tüfekli arkadaşlar bir süre daha görünmezse sevinirim tabii. O ayrı bir olay.
<gasps> Abi yaktım ateşimizi.
Of çok tatlı.
Aynen abi ne tatlı abi çok tatlı.
Cuppa cuppa. Çok tatlı. Vallahi sevdim burayı.
O.
Harika oldu. Evet arkadaşlar. İlk etapta evimizi yaptık. Güzel güzel bir ev yaptık kendimize. Daha sonra ateşimizi yaktık. Baltamızı yaptık.
Aynen abi.
Yani daha ne olsun.
Bir silahımız eksik onu da yaparız.
Bir silahımız eksik. Onu da herhalde bir kaç bölüm sürer bilmiyorum. Silah falan da yapacağız. Yavaş yavaş kendimizi geliştireceğiz.
Aynen abi.
Bu arada tabii ki en önemli mesele hayatta kalmayı başarmamız lazım.
Haluk abi bir şey söyleyeceğim bir de. Yani deri uyku tulumu yapabilirsen yap istersen. Çünkü deri uyku tulumu öldüğün zaman oradan başlatıyor diye biliyorum. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama.
Deri uyku tulumu yaparım da ben de deriye benzer bir şey olduğunu sanmıyorum. Kenevir tohumu olur mu?
Ne?
Kenevir tohumu, kumaş, kükürt cevheri, metallik kullansam
Kelebir tohumuyla. Yani yapmak istersen yap Haluk abi ama aynen olmaz.
yaparım ama olmaz. O zaman şu an için
Haluk abi ben yapabilirsem sana yapmaya çalışacağım.
tamamdır. Onu da bir ara yapalım.
Yaparız abi.
Evet arkadaşlar, bu bölümü isterseniz burada bitirelim.
Olur abi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.